Selamun aleyküm değerli tespih sever arkadaşlar, abilerim, dostlarım, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun ben de iyiyim. Başlıkta gördüğünüz üzere bugün size tespih koleksiyonumda hakkında video paylaşacağım. Tespih koleksiyonumu teker teker size göstereceğim. Daha önceki izlediğiniz tespih koleksiyonumdaki videodaki çoğu tespih gitti. Yerini yeni tespihlere bıraktı. Bu yüzden bunları da sizle paylaşmak istedim. Uzun zamandır böyle bir video çekmiyordum. Ama bu videoya başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Beğenip abone olup bir de yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Bu arada size bir kanal ismi bırakacağım. Çoğunuzun tanıdığı ama bazı arkadaşlarımın, abilerimin, kardeşlerimin abone olmadığı bir kanal. Kanal nedir? Anıl Turan. Aşağıya bırakacağım. O da değerli bir koleksiyoner abimiz. Bu yolda hep beraber eşit bir şekilde, güzel bir şekilde birbirlerimize eşlik ederek, birbirlerimize destek vererek yürümek istiyoruz. Bu aralarda çok büyük sıkıntı var. O sıkıntı dediğimiz şeyde Anıl abinin kanalında aşağıya linki bırakıyorum. Tıklayıp videolarını izleyip abone olursanız çok ama çok faydalı olur size. Çünkü ben de mutlu olurum. Çünkü ben de takip ediyorum. Ben de örnek alıyorum. Daha öncelerden de tanışmış olduğum bir insan, karakter olarak, yapı olarak, sohbet olarak çok güzel bir insan. on beş yirmi dakikalık bir video paylaşıyor. İzlediğinizde diyeceğim tek kelime iki dakikalık videoymuş gibi geliyor. Çok akıcı bir konuşması var. Ve onunla bir ortak yönümüz var ki insanların, hani şöyle söyleyeyim size nasıl anlatılır bu? İnsanların en büyük hastalığı aslında geçmişini unutmak, geldiği yeri unutmak. Hepimiz bu tespih işine biraz daha nasıl diyeyim size en alt seviyede başladık. otuz kırk liralık tespihlerle başladık. Yavaş yavaş büyüdük. Anıl abi de aynı şekilde. Anlatmak istediğimiz tespih sever dostları kazanmak. Tespih sever insanlar kazanmak. İnsanlara tespihin güzel bir şey olduğunu kanıtlayıp insanlara tespihleri sevdirmek. Kim ne derse desin herkesin malı kendine altındır. Siz koleksiyonu başkaları için değil kendiniz için topluyorsunuz. Bu yüzden kendinize güzel gelen bütün ürünleri toplayın, sevin, okşayın, zaman geçirin. Başkasının sevdiği ürünler size güzel gelmeyebilir. O yüzden kendi sevdiğinizi toplayın diyeyim. Anıl abinin kanalı açıklamaya da bırakayım. Takip edip abone olun ve ben de kendi koleksiyonumu size tanıtmaya geçeyim. Burada bir tane kuka ile başlamak istiyorum. Elimde zaten günlükte kullandığım bir kukam. Şöyle netleyelim. Hı. Bu kukam. Şu güzelliğe bak. Aman Allah'ım ya. Bu kuka Dede Emrah'ın çırağı Kubilay Yılmaz ustamızın eseri. Çok güzel bir üründür. Kukadır. Bu bana Şemsettin Kurt Kukaneli abimizin hediyesi olan bir tespih. Benim de çok hoşuma giden günlük kullandığım bir tespih. Çok güzel ama ya benim çok hoşuma gidiyor. Burada sikkesi de var.
Yani kukada bu aralar bir tık usta işine yoğunlaştım ama hani usta işi olmayan kukalarım da var. Onları da göstereceğim size. Öncelikle usta işleriyle başlamak istedim. Benim koleksiyonum zamanında hatırlıyordunuz beş yüz altı yüz yakın vardı. Bunları yavaş yavaş eksilte eksilte yeni tespihleri alıp kendi koleksiyonumu şenlendirdim. Zaten koleksiyon iki üç adımı var. En dip seviyeden başlayıp yavaş yavaş çıkacaksın. Sen zaten yavaş yavaş yükseltirken kendi koleksiyonunu aldığın tespihleri uygun fiyata vererek farklı insanları da tespihe teşvik, teşvik ediyorsun. Bunun da en sevdiğim yönü bu. Çekimini de size göstereyim. Gerçekten çok değerli bir tespih diyorum. Bunu da hemen şöyle kenara ayıralım. Tekrardan kuka ile başlayalım. Bu kukayı kendim yeni aldım. Bu kuka Emre Güven ustamızın eseri olan bir kuka, el yapımı. Bunda da yine ilk başta sikkesini göstererek başlamak istiyorum. Sikke dediğimiz şey imza. Şimdi bazı tespihlerde metal imza var, göreceksiniz. El yapımlarında genellikle metal imza yerine sikke kullanıyorlar. Şöyle bu da havşalı. Diğer bu gösterdiğim Kubilay Usta'nın tespihi de havşalıydı. Çok güzel çekimi olan bir tespih. Harika bir model. Benim çok hoşuma gitti. Bunu mezatta düşürdüm. Hemen aldım. Şu imame yapısına bak. Kendine özel bir imame çalışmış adam. Sistemi de çok güzel. İp yolları falan da çok güzel. Şimdi size ekstradan bir tane daha kuka göstermek istiyorum. Şöyle hemen göstereceğim. Bu kukada Muhammed Göktaş Konyalı ustamızın horoz imame. Şurada da sikkesi var tekrardan. Şöyle çok güzel bir tespih. Bunu ben bir, bir buçuk sene gibi kullandım. Bu da bana Dündar abimin hediyesiydi. Bu Göktaş, Muhammed Göktaş'ın kukası. Dündar abimizin hediyesiydi. Zamanında elime geçmiş ilk usta işi kukamdı. Bundan sonra yavaş yavaş kendimi geliştirdim. Yavaş yavaş da daha değerli tespihler toplamaya başladım. Tabii bununla epey bir zaman geçirdim. Bak bir buçuk sene geçmiş ki üzerinde bu tespihleri alabilmişim yavaş yavaş. Bir tane zaten alabildim kendi adıma. Bir tane de kırk yıllık eski bir gümüş çakımlı tespih buldum. Buna çok yoğunlaştığım için karardı. Şimdi şuna değil de Emre ustamızın değil de bu Kubilay ustamızın tespihini çekmeye başladım. Çünkü o da bana çok değerli bir abim Şemsettin Kurt'un hediyesi olduğu için. Hemen size şunların da çekimini göstereyim. Artık bu çeke çeke çok güzel hale geldi. Hamuru, dokusu çok güzel hale geldi. Şimdi bazı arkadaşlar da ne oldu oduncu mu oldun diyecek. Yok, hala plastikçiyim. Plastikte devam etmeyi seviyorum. Bunları da hemen şöyle kenara ayırdım mı? Kukadan başlamışken kukadan devam etmek istiyorum. Şöyle bir gümüş çakımlı kırk yıllık bir kukam daha var. Bu bazı gümüş çakımları falan düşmüş ama yeni gümüş çakımlarından çok farklı. Kalın kalın çakmış. Şimdikiler ince ince çakıyor. O da genellikle çok düşme yapıyor. Daha önce kullandığım için söylüyorum. Çekimi, dokusu çok güzel. Bunu hala bunu hak edebilecek bir püskül bulamadım. Püsküllerin de fiyatları biraz tavanda. Şuna bak ya. Bak ne kadar güzel. Şuna bak, hatasını da size göstereyim hatta. Bu nerede? Heh.
Benim çok hoşuma giden bir ürün oldu bu. Bunu mezatta buldum. Ee, zamanında bunu toplayan insan böyle bir beş on tane daha toplamış, rahmetli olmuş. Evlatları bu tespihi tabii tespihten fazla anlamadıkları için ve değer vermedikleri için büyük ihtimalle satmak zorunda kalmışlar ya da ihtiyaçtan dolayı. Bunu ben de güvenilir bir tanıdığım bir abimizden aldım. Esnaftan aldım. Gerçekten çok güzel sahiplendiğim bir kukam daha olmuş oldu. Buna da güzel püskül takıp bunu genellikle koleksiyonumda yatırırım. Evde akşamdan akşama kullanırım diyeyim. Hemen bunu da kenara bırakalım. Hemen peşine sizlere bu benim tespih işine ilk başladığımda kullandığım tespihi çıkartacağım, kukayı. İlk başladığımda kullanmıştım. Daha askerde falan da kullanmıştım. Tabii bu usta işi falan değil. Mısır işçilikli bir kuka. Şöyle. Tabii bu da çok renk aldı. Bu çok işkence gördü zamanında. Bütün deneyleri bunda yapmıştım. Bir hafta yağda beklettim. Tava, tavaya atma haricinde her şeyi bunda yaptım. Bir hafta güneşte beklettim. Orada beklettim, burada beklettim derken bunun epey bir sistemi mahvolmuştu. Ben de buna püskül takıp, normal püskül takıp kullanmaya devam ettim. Ondan sonra kendi koleksiyonuma kaldırdım. Niye kaldırdım bunu? Çok hoşuma gitti ya. Güzel bence. Hemen bunu da kenara koyup son olarak size bir tane daha kuka göstermek istiyorum. Bu da Aziz Kaptan'ın iri kıyım çok güzel bir tespihi, boru atmış hatta imamesine kırılmasın diye uzun yaptığı için. Bu tespihi sahiplendirdik. Ben Emre Güven ustamızın bir ürününü aldım. Mezatta pey verdim. Bana kalmayacağını tahmin ediyordum ama bana kaldı. Bu da ekstradan vardı. Bu günlük evde akşamları kullanıyordum kendim. Aziz Kaptan. Bunu yurt dışından bir kardeşimiz sahiplenmek istedi. Aziz Kaptan şöyle sikkesi ve kendi imzası var, A nokta K. Şu çok güzel çalışmış bu adam da. Kuka'nın gerçekten hani bazı ustalarımız var ki Kuka'nın gerçekten çok özel yerlerini alıyorlar da hani habbeden habbe seçiyor adamlar. Çürük habbe falan olmuyor işlerinde. Çok güzel renk alacağına inanıyorum. O yüzden hani yine göstermek istedim size de aldığım tespihlerden bazılarının olsun hani göstermek amaçlı olduğu için. Bu da kardeşimize gideceği için hayırlı uğurlu olsun. Allah çok güzel günlerde çekip karartmayı nasip etsin. Şimdi buraya plastiklerle baş başa kaldık. Plastiklerimize geçelim. Hatta naylon dediğiniz ürünlere geçelim. Ama ona geçmeden önce bir tane de burada Hakan Turan abimizin bana hediye ettiği deve kemiği var. Manjok tarzında. Daha önceki bildiğiniz bütün deve kemiklerini unutun. Bak. Nasıl parlıyor ya. Daha önceki bildiğiniz bütün deve kemiklerini unutun. Gerçekten hani deve kemiği çekiyormuşsun gibi şey vermiyor, hissiyat vermiyor. Çok güzel bir tespih çekiyorsun gibi. Adamlar gerçekten deve kemiğini de dört dörtlük yapmışlar. Şimdi bazı deve kemiklerini alıyorsun, ele batıyor, çekilmiyor, çok fazla kırılıyor, çok fazla kırığı oluyor, hatası oluyor. Şöyle imamesinden tutun, hitamesine kadar işlemişler. Gerçekten çok güzel bir ürün. Bunu bana hediye olarak gönderdiği için Hakan abime çok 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 teşekkür ediyorum. Hemen diğer sıralamaya geçmek istiyorum. Bir tane fiberim var.
Diyeceksiniz ki bu yerli işçilikli fiber. Hayır, bu Alman fiberi. Renk almış, kullanılmış, çok güzel şöyle bir imame yapılmış buna. Uzun bir imame yapılmış. Bunun küçük boy imamesi de vardı. O da odada bir yerde olması lazım yedek olarak. Şöyle kilit havşa, kilit habbeli. Kilit havşa dediğimiz şey, havşa delim dediğimiz şey kilit olan. E, habbeler birbirine vurduğu zaman da ya da imameye vurduğu zaman da kırılıp da zarar vermemesini sağlayan bir önlem diyebilirim. Şöyle bunun da çekimi çok güzel. Şöyle videonun hafiften bakıldığı zaman hala kahverengilikleri falan belli oluyor. Hani çeke çeke bunu artık nasıl bir hale getirdilerse bunu da çok değerli bir abimizden nasiplendim. Bir abimizden aldım. Ucu boş kalmasın diye de şöyle bir püskül taktık. Ucundakiler şey değil, fiber değil. Ucundakiler normal bildiğiniz boncuk bir taş. Bence hoşuma gitti benim, çok güzel. Hemen bunu da kenara kaldırıyorum. Şimdi sırada e, damla mıdır, pres midir tam olarak bir bilgim yok ama tuzu suda falan havada duruyor. Piyasamızda da Kaliningrad olarak satılan bir damla kehribar göstermek istiyorum. on yedi gram. E, çekimi çok hoşuma gitti. Kokusu falan çok hoşuma gittiği için bunu da şahsen kendi koleksiyonumda barındırmaktan gurur duyuyorum. Çünkü ben seviyorum. Başkasının sevmesine de fırsat vermiyorum. Benim sevdiğim ürün. Şöyle göstereyim size bunu da. Hoşuma gitti. Bunu da ayırıyoruz kenara. Şimdi fiyat olarak fazla pahalı olmayan ama çekimi çok güzel olan bir tespih daha size göstereceğim. Normal bildiğiniz ateş kehribar. Bunun rengi biraz daha şeffaf tarzıydı. Bu renge geldi. Bunu da epey bir kullandım. Yanımda olan arkadaşlarım, kardeşlerim görmüştür zaten bunu kullandığım zamanları. Bunu da epey bir kullandım. Yeni kukalarım falan gelince bunu da artık yedek kulübesine çekmek zorunda kaldım. Tabi zamanı geldiğinde tekrardan bunu kullanacağıma inanıyorum. Çünkü imame yapısından tutun habbelerine kadar dört dörtlük olan bir ürün. Hatta ipi falan şurada göstereyim. İpi falan hafiften gitmiş. Çünkü bunu epey bir kullandım. Çekimi çok güzel bir ürün. Hemen bunu da kaldırıyorum. Burada bir tane benim Monşer Murat ustamın, abimin, değerli dostumun güzel bir katelini var. Bu ilk yaptığı yirmi tespitten bir tanesi. Bunun hatta imzası da vardı. Şu altta da neredeydi? Burada da imzası var. Bir de ekstradan imzası vardı. O da içeride. Sikkesini de yapmış buraya. Katelin. Bunun daha önceki rengi yapıldığı anı, yapıldığı anın videolarından tutun her şeyi var bende. Çekimi çok güzel olan bir tespih. Bunu dışarı çıkartamıyorum fazla ve günlük kullanamıyorum. Çünkü çalacaklar korkusu var. Bütün tespihlerim çalınsa da bu çalınmasını isterim. Çünkü çok değer verdiğim bir abimin şahsen bana özel tasarlayıp yaptığı bir malzeme. Çok hoşuma gitti bu. Şimdi de ona bir tane kuka siparişi, bir tane de Osmanlı kehribar dediğimiz bir tespih siparişi verdim. Kısmetse onlar da yakın zamanda gelecek. Onları da videoda gösterme dileğiyle bunu da yedek kulübesine ağırlıyoruz. Bunu yedek kulübesine değil de bunu şeref kulübesine diyebilirim. Şöyle iri kıyım geldi elime. Bu mezattan almıştım. Öyle çok eski bir ürün değil ama sandık malı dediğimiz yatırmalık bir ürün. Hani şöyle çok düz.
Ve çekimi de çok keyifli olan bir ürün. İri kıyım. Çok iri kıyım. Ee, belki bunu ilerleyen zamanlarda şu ortalarından kesip de iki tespihlik küçük bir şey çıkartabiliriz. Şöyle harelerini de göstereyim size. Dışından fazla belli olmuyor da iç kısımlarında hareleri bol bol belli oluyor. Şöyle de ağır bir püskülü var. Yedek habbeleri ağır püskülü. Gayet iyi. Bunu da kaldırıyoruz yedek kulübesine. Sonra burada geçebileceğim bana Adana'dan gönderilen bir tespih. Şimdi bu tespih sadece Adana'da varmış ve ben de piyasada daha önce görmemiştim böyle bir tespih. Adana'ya özel bir tespihmiş. Sağ olsun Burak Kara kardeşimizin hediyesi, beni düşünerek gönderdiği bir hediye. Ona da buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa çok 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 teşekkür ediyorum ona. Çok hoşuma gitmişti, minnacık bu. Çok güzel. Bunu da saklarım. Ben hediyeleri çekemiyorum ya. Hediyeleri saklamak zorunda kalıyorum çünkü çalacaklar korkusu var. Buradan Ahmet ustamızın imame işçiliğine ait bir tespih. Bu da Katelin. Ama gerçekten çekimi çok güzel olan bir Katelin. Habbeleri ve imameyi dışarıda başkasına yaptırıyor. Kendisi işlemeyi yapıyor. Kesiyor, biçiyor, atölyesi var. Orada işlemeyi yapıyor. Benim çok ama çok hoşuma giden bir ürün olmuştu. Bunu kendisine özel yaptırdım. İmamesini falan özel yaptırdım. Buradan da eğer o videoyu izliyorsa büyük ihtimalle izliyordur. Ona da çok teşekkür ediyorum. Şöyle bunu da hemen kenara ayırıyoruz. Tekrardan fibere geçmek istiyorum. Kendi kullandığım ve renk aldırdığım bir fiberim. Şöyle iç renklerini falan size göstereyim. Şimdi biz tespihlerde genellikle şöyle şöyle çektiğimiz için fazla içeriye uygulamıyoruz. Yavaş yavaş çekip uygulamıyoruz. Bazen sinirden, hatta genellikle hep zaman geçirmek için şu hızlı tarzı çektiğimiz için içeriye masaj yapamadığımız için renk almıyor. İnşallah bu da yakın zamanda böyle simsiyah olur, güzel bir renge gelir. Bu da koleksiyonumda fiber olsun. Buradan da fiberci Uğur abiye selam gönderelim. Tekrardan Uzunkaya dökümü olan kilit habbe havşa dilim bir tespih. Uzunkaya dökümü, bunu da e, Hakan abiden almıştım büyük ihtimalle. Çok güzel bir çekimi, sesi, dokusu, hamuru. Çok güzel ya. Daha bu sapsarıydı var ya, civciv sarısıydı. Şu güzelliğe bak ya. Hitamesi ekstradan bir imame tarzında. Bunun çok güzel renk alacağına inanıyorum. Günlük çekim için falan da çok ideal bir boyutta. Genellikle e, bir bu Kubilay Yılmaz ustamızın kukasını, bir de bunu günlük kullanımda tercih ediyorum. Hemen bunu da kaldırıyorum. Evet, sırada e, devamlı bu sunduğum beş tane bulduğum bir tanesi kendi koleksiyonumda. Diğer kalan dört tanesi de farklı arkadaşlarımızın koleksiyonunda olan tek tekerlekten çıkma bol hareli patinli bir tespih.
Bunu piyasada Osmanlı diye satıyorlar. Osmanlı diye de satıyorlar. Şöyle püskülünü de göstereyim. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Kibar bir gümüşü var. Çünkü tespih kibar olduğu için şöyle imamesi falan. Gerçekten çok hoşuma giden bir tespihlerden bir tanesi daha. Bunu da hemen yedek kulübesine attıktan sonra hemen şurada Ege abimizin bize hediye gönderdiği bir tespih var. Şöyle bin ayar kazas püskülüyle. Şimdi bunu istesem çıkartırım. Farklı bir püsküle falan da takarım ama bunu yapmak istemiyorum. Çünkü bu bir hediye. Hediyenin kıymeti saklanınca bilinir, kaybetmeyince, kullandıkça bilinir. Bunu da epey bir kullanmıştım zamanında. Eski iş yerimde çalışıyordum o zaman. Oraya gider gelirken yolda kullanıyordum. Bunu da hemen yedek kulübesine kaldırıp bahsetmişken hediyelerden hemen Yusuf abimizin, kılıç tespihçilik Yusuf abimizin bize gönderdiği bir hediyeden bahsedeyim. Şöyle Katelin çok güzel bir çekimi olan ürün, usta işi. Gerçekten adam hakkını vererek yapmış. İmamesi falan. Çekimi falan çok güzel ama ben bunu tabii kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum? Başına bir şey gelmesin istiyorum. Hediyelerime böyle de gözüm gibi bakıyorum diyeyim, kenara kaldırayım. Tekrardan Hidayet hocamızın, Hidayet ustamızın abajur altı olan ürünü. Bunu daha önceki videolarda burada sikkesi var şurada. Sikkesi var. Şurada imzası var, mührü var. Daha önceki videolarımı izleyen insanlar bu tespihi çok iyi tanırlar. Çünkü bu tespih sapsarıydı. Ama nasıl sarıydı? Çok güzel sarıydı. Şimdi böyle turuncuya, kırmızıya doğru döndü. Vişneye doğru gideceğini tahmin ediyorum. Bu da iki yüz senedir bende ve çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Evet, bir tane de burada. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne alaka? Bu benim, Allah rahmet eylesin, rahmetli babamın bir tespihiydi. Bunu ben ona almıştım zamanında. Arabada falan kullanıyordu. Daha tespih işine falan da başlamamıştım o zamanlar. Almıştım. Onun en son cebinden çıkan bir tespitti bu. Bunun anası hepsinden daha şeyli, güzel. Şurada tekrardan bir bu Katalin bu oyun taşları, manjok oyun taşları olan bir tespih. Bu kimdi ya? Bu Recep, yani Recep Belet Usta'nın atölyesine ait günlük çekim içinde, koleksiyon içinde çok güzel olan bir ürün. Sıfır hata, bol patinli harika bir ürün diyebilirim. Bunun ikizi de Kamil kardeşim de. Çok hoşuma gitti bu da. Hemen bunu da kaldırıyoruz yedek kulübesine. Şöyle değişik bir renk bulduğu için bu koleksiyonumda ve değişik kesimde olduğu için tekerlek model. Hep aynı model aynı kesim bulundurmak istemiyorum. İlerleyen zaman evlatlarımıza bıraktığımızda, şöyle sikkeleri de var iki tane. Evlatlarımıza bıraktığımızda farklı tespihlerde bırakalım. Belki onlar da kıymetini bilmez. Satarlar, en azından ceplerine üç beş kuruş girer. Biz de zevkimizi gidermiş oluruz.
Yani çekimi benim hoşuma gidiyor. Şahsen. Her tekerlek model gitmiyor da bu gidiyor. Genellikle koleksiyonumda hediye ağırlıklı olduğu için ben bunları saklamayı çok seviyorum. Mesela Antep'e gittiklerinde benim ismim ve soy ismimin baş harfleriyle gümüş püskülleriyle şöyle bir ateş kehribar yaptırmışlar kuzenim. Benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da saklıyorum. Sallamalık bir tespih olduğu için, ben de tespih sallamayı sevmediğim için direkt bunu koleksiyona yatırıyorum. Hop, bunu da saklıyoruz. Bu da benim diğer kuzenimin, o tespihi alan kuzenimin kardeşinden gelen bir hediye, doğal taş. Çok hoşuma gitti. Bunun kutusu mutusu da vardı. Zamanında kutusunu falan kaybettim ama tespihi kaybetmedim. Gözüm gibi de bakıyorum. O da bu videoyu izliyordur büyük ihtimalle. Gözüm gibi bakıyorum tespihine. Bak, siyahlığını dahil kaybetmemiş daha. Kaplama bunlar, boya kaybetmemiş. Hemen şurada tekrardan bir zar. Bu yemyeşil rengindeydi. Sikkesi ve imzası burada yemyeşil rengindeydi. Şimdi kahverengiye doğru döndü. Geçen bir arkadaş söyledi bana, işte tespihler yeşilden kahverengiye doğru döner, oradan vişneye doğru yol alır falan diyordu. Ama kahverengi de, bunu çünkü zamanında da çok kullanmıştım. İlk tespihlerimden biriydi. Çok hevesliydim bunu. İlk kez böyle güzel bir tespihim oldu diye devamlı kullandım bunu. Kendi koleksiyonumda az ürün var. Ortalama kırka yakın bir ürün var. Ve bu kırka yakın ürünü devamlı kullandığımı da sizlere belirteyim. Değiştirip değiştirip kullanıyorum. Şurada sikkesi var. Bu Turan Başkan Tespitçilik diye birisinden geldi. Bunu da tespih almıştım epey bir hediye olarak gönderdiler. Yine hediyenin değeri, önemi bende çok güzel olduğu için böyle bir ateş kehribarı da saklamayı kendime borç bildim. Hemen şurada bir kanayan Katalin. Bağ demiyorum bak, kanayan Katalin. Sikkesi burada, imzası da burada. Harika bir ürün. Ben anlamıyorum. Tamam, kanayan bağ olabilir, kanayan Katalin olabilir de bunu göndermeden önce niye bu kadar yaktınız? Diyeceğim de ben de yaktım. Meraktan ben de yaktım. Bu kullandıkça elinizin ısısıyla yana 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 kıpkırmızı olacak, şu patinleri gibi. Şunlar gibi olacak kısmet olursa. Şöyle. Oo, burası da yakmadım ha burayı ben. Bak şurayı ben yakmadım. Geldiğinde de yoktu. Şurayı yakmıştım meraktan bir de. Çok güzel bir tespih kaldırıyorum. Ya yaktım dedim, böyle ateşe cayır cayır tutmadım. Bundan daha elimde kalmadı. Dükkanda da kalmadı büyük ihtimalle. Bundan şöyle hitamesi işçilikli ve şöyle halka bıraktıkları için almıştım bunu. Bundan beş tane gelmişti aynen. Bol hareli ve çok güzel renk alacağına inandığım için kendi şahsen koleksiyonuma yatırdım. Bunu da günlük kullanımda kendim güzel bir şekilde kullanırım diye. Bunu da iki defa üç defa falan kullandım. Ama hoşuma giden ürün. Bu çok değer verdiğim bir ürünlerden bir tanesiydi. Nazar değdirdiler. Şöyle hitamesi kırıldı. Bunu inşallah tamir edeceğim ama ben tamirime güvenmediğim için güzel bir ustaya tamir ettireceğim. Çekimi muazzam. Harbi muazzam. Şimdi bunu eski Osmanlı diye çok rahat bir şekilde satarlar. Çok rahat bir şekilde, yani çok güzel rakamlarda bunu satarlar. beş yüz altı yüz lira, yedi yüz lira gibi rakama satarlar. Şurada sikkesi de var.
Şimdi aynı ustanın bir ürününü daha göstereceğim size. Burada sikkesi de var. Aynı ustanın ürünü. Şurada sikkesi var. Aynı sikke. Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Yani şöyle ürünler buldum mu kaçırmamak istiyorum. Şöyle ürünler buldum mu direkt kapmak istiyorum. Kendi koleksiyonumu şenlendirmek istiyorum. Şu güzelliğe bakar mısın? Parlaklığa. Ya gerçekten diyorum sana Osmanlı böyle e, Osmanlı abajur altı ya da Osmanlı bir ateş objenin gibiydi. Şurada ben Osmanlı'mı da göstereyim bu arada size. Osmanlı objeden yapılma bir malzeme. Bunu da videolarımda hatırlıyorsanız genellikle şu tarz malzemeye yakın renkteydi. Şimdi bu renge doğru döndü. Allah kısmet ederse vişne rengi de doğru da dönecek. Bunu akşamları evde olduğumda çekiyorum. Yani zaten Osmanlı dediğime çoğu insan inanmıyor. Gerçekten inanmıyor. Ama bunu eline aldıkları zaman da hassasiyetini, dokusunu gördüklerinde bırakamıyorlar. Gerçekten bırakamıyorlar. Bunu bir kere daha hatta müşteri bulduk, getirdik. <laughs> Adam dokundu, aşık oldu. Çok dehşet hamuru var ya. Gerçekten hani inşallah sizlerin de güzel bir Osmanlı'ya sahip olursunuz. Bu da ikiz olarak gelmişti. on milim. Şöyle sikkesi de var burada. Benim çok hoşuma giden bir ürün. Bunu da el yapımı olarak yaptırmıştık. Bu katelin olarak geçiyordu. Böyle hareleri mareleri var. Bunun şu an dükkanda on milimleri olması lazım benzerinin. Bir de aynısının biraz daha açık tonda rengi var. Düşünün benim kendi şahsi koleksiyonumda varsa. Zaten bu videoyu buraya kadar izleyen manyaklar da varsa gerçekten onlar da benim gibi hasta bir insanlardır. Şöyle. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Hemen kaldırıyorum. Bir de bu var. Bunun ikizi de vardı. kırk beşlik iki tane arabik almıştım. Bu da başkan tespihçilikten. Ve çok muazzam renk aldı. Tabii e, bizler genellikle tespihin renk aldığını göremiyoruz sattığımız için ama kendi şahsi koleksiyonumuzda bir tespihin nasıl renk aldığını hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Bence çok güzel. Kaliteli. Kalite, marka, marka. kırk beşlik Arabik. Müezzinlerinden tutun her şeyine kadar var. Evet. Herkesin beklediği meşhur on altı liralık zar. on altı lira ama kaç para teklif geldi buna? Bir bilseniz beş yüz lira geldi, üç yüz lira geldi, yedi yüz elli lira geldi. Harika bir zar çünkü. Bunun hamuru mükemmel. Bundan sadece iki tane bulabildik. Birini kuzenim almıştı, bir tanesini ben almıştım. Toptancıya gittiğimizde toptancının taktığı püskül. Çok güzel ya. Bu da muazzam bir işçiliği var. Evet, çubuklara geldik şimdi. Diyeceksiniz ki çubuk yok mu sende? Var. Çubuk da var. Çubuk da var. Hem de size önerdiğim çubuklar. Bunlardan sadece iki tane falan kaldı. Şöyle iki model çubuk vardı. Bunlar kendi durduğu yerde falan renk alıyor. Bak havşalı.
Gerçekten kaliteli ürünler. Evet, sona bıraktığımız bir tane hediyemiz var. Bu hediye Emre abimizin hediyesi, sağ olsun bizi düşünerek dükkanımıza hem ziyarete gelip hem bana hediye getirdi. Hediyelere nasıl düşkün olduğumu çok iyi biliyor. Bu yüzden bana hediye getirmiş. Bu hediyenin de tabi yeri neresidir? Baş tacıdır. O yüzden bunu da koleksiyonumuzun yanına yedek kulübesine gönderiyoruz. Hop, bu da gitti. Evet, pazardan bulduğum bir tane eski tespih. Benim de hoşuma giden, şöyle oh, bol bol püskülle yapmışlar. Çekimi çok güzel. Bol bol haresi ve helezonu olan, isteyen plastik desin, isteyen sıkma desin, isteyen Osmanlı desin, isteyen ateş desin. Ben güzelim diye hitap ediyorum. Fazlası da beni alakadar etmiyor. Şimdi Emre abiden bahsetmişken Emre abinin seçtiği bir ürün. Bunu Emre abiye sahiplendireceğiz. Bunu Emre abiye çok uygun bir rakama sahiplendireceğiz. Benim <laughs> koleksiyonumda olan bir parça. Kendisi de güzel bir sahip olsun diye. Şu tespihin dokusu çok farklı. Şurada imzası ve sikkesi var. Bunu da son böyle şöyle göstermek istiyorum. Hop, bunu da sahiplendirdik ve renk aldı bu da epey bir. Çok güzel bir ürün. Ona da hayırlı uğurlu olsun demek dileğiyle artık videomuz otuz dakikaya kadar geldi ve benim ağzım çok yoruldu. O yüzden buraya kadar izleyen arkadaşlarım var ise çok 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 teşekkür bir borç biliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.